Özgür Türkiye, özgür basın susmaz.
Özgür medyaya darbe ve Samanyolu Yayın Grubu Başkanı ve gazeteci Hidayet Karaca'nın tahliye kararına rağmen serbest bırakılmamasına dünyanın birçok yerinden tepkiler gelmeye devam ediyor.
To classify such a human body as terrorists.
Nijerya'nın en saygın gazetelerinden New Telegraph Genel Yayın Yönetmeni ve Nijerya Editörler Birliği Başkan Yardımcısı Süleyman Ubagaya, Karaca'nın halen Silivri cezaevinde rehin tutulmasına sert tepki gösterdi.
I am going to speak on behalf of all editors in Nigeria, and our stand is that what is happening in Turkey is unfortunate, it's condemnable.
Benim söyleyeceklerim sadece benim özel fikirlerimi yansıtmıyor. Ben Nijerya'daki bütün editörler adına konuşacağım. Türkiye'de olanlar çok talihsiz ve kınanacak seviyede.
As far as we are concerned, our brother, our colleague, our friend, Hidayat Karaca should be freed, and he must be freed.
Bizim endişelendiğimiz şu: kardeşimiz, meslektaşımız, arkadaşımız Hidayet Karaca bir an evvel serbest bırakılmalı.
It's an issue we have decided to table before the whole world,
O bütün beni tutuklamalarla ilgili belgelerle birlikte çöplüğe göndereceğim onları. Tarihin çöplüğüne atacağım.
İfade özgürlüğüne getirilen kısıtlamaları kınayan Ubagaya, Türkiye'deki gazetecilerin hapse atılmasını Washington'da düzenlenecek Dünya Editörler Forumu'na taşıyacaklarını söyledi.
and it should be condemned by all people of business all over the world.
Önümüzdeki ay dünyanın dört bir yanından bütün önde gelen editörler Dünya Editörler Forumu için bir araya gelecek.
The president of Turkey needs to realize that all these things he is doing, he has to realize that whatever he's holding is temporal, even our own lives.
Dünya çapında bütün editörlerin Türkiye'deki olanları kınaması, Cumhurbaşkanı'nın yaptıklarını kınaması ve bütün gazetecilerin ve editörlerin bir an evvel serbest bırakılması için bu meseleyi forumun gündemine taşıyacağız.
One day we'll leave this world. We'll die and render accounts to our Creator. So he needs to be careful.
Hapis yatan gazetecilere destek olacaklarını söyleyen Ubagaya, yaşananların Türkiye'ye zarar verdiğinin altını çizdi.
Evet, duydunuz.
We're going to stage a demonstration, peaceful demonstration, maybe to the Turkish embassy, to give them a letter to the president of Turkey, Erdogan, to let him know in very clear, unmistakable terms that we object to his totalitarian rule.
Nijerya'da bu durumu kınamaya devam edeceğiz ve çok yakında Türk Büyükelçiliğine doğru barışçıl bir yürüyüş düzenlemeyi düşünüyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çok net bir şekilde totaliter yönetimine karşı çıktığımızı belirten bir mektup ulaştıracağız. Yönetimi o kadar gülünç ki gelişmiş olan Türkiye'ye zarar veriyor ve biz buna karşıyız.
His turning Turkey, his style of leadership is so ridiculous that Turkey, a very advanced country, is being ridiculed.
Bu yüzden baskıcı davranışlarla hapis yatan gazetecilerin serbest bırakılması için de ısrar etmeye devam edeceğiz.